Orta Asya'ya geçiyoruz değerli izleyenler. Her Nisan ayının son haftası cumartesi ve pazar günleri Türkmenistan'da Türkmen Atı Milli Bayramı olarak kutlanıyor. Bayram bu senede festival havasında çeşitli etkinliklerle kutlanacak. Kutlamalar öncesi başkent Aşkabat'ta Uluslararası Ahal Teke Binicilik Birliği'nin 12. Genel Kurul toplantısı yapıldı.
Şu maksada Garaşsyz Watanymyzyň
Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, başkent Aşkabat'ta Uluslararası Ahal Teke Binicilik Birliği'nin 12.
hormatly
Genel Kurul toplantısına başkanlık etti. Toplantıya Türkmen Atları Devlet Bakanı Ahmet Berdiyev başta olmak üzere Bakanlar Kurulu üyeleri, Uluslararası Ahalteke Binicilik Derneği yönetimi ve basın mensupları katıldı. Serdar Berdimuhamedov konuşmasında Safkan Ahalteke atlarının Türkmen kültüründeki önemine değindi, at sayısının çoğaltılması için Göktepe'de bir at çiftliğinin yapım aşaması hakkında bilgi verdi. Türkmenlerin kanadı olarak nitelenen Ahalteke atlarının yurt dışında tanıtılması amacıyla bu yıl Türkistan Yıldızı ve Şark Mercanı adı altında şenlikler düzenlenecek.
Şu gün bütün Türkmen halkymyzda, beýik Diýarymyzda
Ahalteke atlarını dünyaya tanıtmak için elimizden gelen tüm imkanları kullanıyoruz.
türkmeniň göz guwanjy
Bu amaçla binicilik oyunları ekibi olarak yurt dışında gösteriler düzenliyoruz.
Türkmen
Milli at üzerindeki oyunlarımız dünya çapında büyük ilgi görüyor.
bir dünýä ýaýmakda bir uly bir maslahatlar.
Dünya çapında çok sayıda üyesi bulunan Ahalteke Binicilik Birliği, Safkan Ahalteke atlarının yetiştirilmesinden tanıtımına kadar çok sayıda faaliyet yürütüyor, ülkede atçılık sporunun gelişimine katkı sağlıyor.